Sembolleri timsah, sloganları daima hazır. Onlar Deniz Kuvvetleri'nin göz bebeği amfibi komandoları. T R T Haber muhabiri Yusuf Eser ve kameraman Volkan Balamir, İzmir'in Foça ilçesinde konuşlu Amfibi Görev Grup Komutanlığı'na konuk oldu. Onların bir gününe tanıklık etti.
Atalarıma layık olacak. Atalarıma layık olacak. Gerekirse öleceğim. Gerekirse öleceğim.
Kara ya da deniz. Onlar için fark etmiyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı amfibi deniz piyadeleri daima göreve hazır. Atış talimi birliğin olmazsa olmazı. Tov atışı, roket atar. Otomatik bomba atarlar. Bunlar kullanılan silahlardan birkaçı. Amfibi deniz piyadeleri her koşulda hayatta kalmaya ve hedefi etkisiz hale getirmeye odaklı. Zırhlı birlikler ve deniz piyadeleri çıkarma gemisiyle taşınıyor. Hücum timleri Aden Körfezi'nde olduğu gibi hedefteki gemiyi didik didik arıyor. Düşman unsurları etkisiz hale getiriyor. Durum ana gemiye renkli sis dumanı ile bildiriliyor.
İskele makine bir ton lista.
Bir başka çalışma köprü üstünde yürütülüyor. Amfibi komandolar cephede de çatışıyor.
Dikkat! Baş kapak mayna.
Amfibi komandolar düşman bölgesine çıkar çıkmaz hiç durmaksızın hareket etmek zorunda. Harekette en önemli unsur ekibin birbirini kollaması.
Evet, sis yak. At sisleri.
Düşman hatları yok ediliyor, operasyon tamamlanıyor.
Bu bir eğitim tatbikatıydı ama onlar bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'ta, iki bin altıda Lübnan'da, iki bin yedide Afganistan'da, iki bin on birde Libya'daydılar. Ve bugünden sonra da kendilerine nerede ihtiyaç olursa orada olacaklar.